Liyakat vurgusu yapıyoruz her mevzuda. Kendi ülkemizi de liyakatla yöneteceğiz. Liyakat dediğimiz şey kendi yakınlarımızdan bize en yakın olanların, en sadık olanlarını istihdam etmek işi değildir. Bu kürsülerde çok çok kere konuşuldu. Ben sadece bir dakikam kaldı. Bu hususta da her uluslararası metnin, her kürsü konuşmasının, her siyasi konuşmanın içerisinde dilimize pelesenk olan bu liyakat hatırlatmasına nasıl bakmamız gerektiğini bir kere daha kayda geçirmiş olayım. Liyakat, devlet yönetimi eline geçen arkadaşlarımızın kendi siyasi görüşlerine en yakın olan adamlardan en layık olduğunu düşündükleri insanlara istihdam etmeleri değildir arkadaşlar. Liyakat bir müessese ve kurum olarak 9-10 yaşında kabiliyetlerini keşfettiğiniz çocuklarınıza birinci sınıf eğitim vermek, onlara verdiğiniz birinci sınıf eğitimle onları milletin hizmetiyle buluşturmaktır. Vali olacak çocuğu 9 yaşında seçmek, bir mühendisi 10 yaşında fark edebilmek, bir doktoru 8'li 9'lu yaşlarda keşfedebilmek demektir. Sonra onlara birinci sınıf eğitim vermek, sonra o birinci sınıf eğitim almış çocukları memleketin, milletin, insanlığın hizmetine sunmak demektir. Biz de liyakat parti iktidarında, partimizin iktidarında en yakınlarımızdan en layık olanları istihdam etme organizasyonu zannedildiği için buradaki patinaj devlet yönetiminde kalitesiz, devlet yönetiminde aşındıran, muhtevayı aşındıran bir berbat sorumlulukla karşı karşıya bizi bırakıyor.